Türkiye yazılım alanında tarihi bir kapasite kazandıracak bir milyon yazılımcı projemiz tamamlandı.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bir milyon yazılımcı projesini böyle duyurdu.
Yazılım sektörü artık geleceğin değil, bugünün en önemli iş alanlarından birisi haline geldi. Gençlerimize online eğitimle yazılımcı olma imkanı sağlayacağız.
bir milyon istihdam nokta h m b nokta gov nokta t r adresinden başvurular çoktan açıldı.
Bakanlığın hayata geçirdiği projeyle gençler internet üzerinden yazılım dersleri alacak.
Türkiye bugün yüz kırk bin civarında yazılımcı insan kaynağı mevcut. Bu sebeple yazılım alanında özellikle ara eleman açığımız bulunuyor. Türkiye olarak büyük ideallerimiz ve hedeflerimiz var. Yazılımcılık alanında büyük bir sıçrama sağlarsak inanın hedeflerimize ulaşmamız çok daha kolay olacak.
bir milyon yazılımcı projesi sayesinde Türkiye'deki yazılımcı açığının kapatılması hedefleniyor.
İşte bir milyon yazılımcı projesi sektördeki nitelikli eleman ihtiyacını giderecek. Yazılımcıların sadece uzmanlaştıkları işe yönelerek daha verimli ve üretken çalışmasına imkan tanıyacak ve ülkemize bu alanda arzu ettiğimiz yetkinliği sağlayacak.
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Hazine ve Maliye Bakanı projenin ayrıntılarını anlattı.
on üç kategoride kırk altı bin yedi yüz kırk iki dakikadan oluşan otuz bir eğitim şu anda hazır. Ve yıl sonuna kadar eğitim sayısını yüzün üzerine çıkaracağız. Programa katılmak isteyenler internet üzerinden başvuru yapacak ve özgeçmiş dolduracak. Ve hemen eğitimleri almaya başlayabilecekler.
Peki bu projede gençler hangi derslere ulaşabilecek?
Online eğitim platformundaki algoritma, Big Data, bilgisayar programlama, blockchain, iş zekası, işletim sistemi, mobil uygulama geliştirme, ofis programları, oyun programlama, ofis programlarının yanında proje yönetimi, siber güvenlik, veri tabanı ve web programlama alanlarında derslerimize hemen ulaşabilirsiniz.
Eğitimini başarıyla tamamlayanlar için geniş bir iş alanı mevcut.
Bilgi güvenliği uzmanı, iş analisti, network uzmanı, web tasarım uzmanı, yardım masası uzmanı ve yazılım geliştirme uzmanı gibi birçok alanda iş bulabilecekler.
Bakan Albayrak, koronavirüs nedeniyle evde kalan gençlere seslendi. Projeyi büyük bir fırsat olarak değerlendirdi.
Evlerimizde kaldığımız şu dönemde önünüzde harika bir fırsat var. Hem kendimizi hem de ülkemizi çağımızın en büyük rekabet alanı olan yazılım sektöründe en iyi noktaya taşıyalım. Unutmayın, birlikte başaracağız.
bir milyon istihdam nokta h m b nokta gov nokta t r adresinden başvurular çoktan açıldı. Herkes için yerimiz var. Bekliyoruz.